Selam arkadaşlar. Bugün size neden sadece Helenid kullanıyorum bunu göstermeye çalışacağım. Karşılaştırma yapacağımız birkaç item var. Crossbow, Horn Crossbow, Helenid, Iron Bow ve Eagle Eye. İsterseniz öncelikle Helenid ile başlayalım. Atak hızımızı sağ kısımdan görebilirsiniz. Bu atak hızımız her bow'da aynı olmuyor. Şu an Helenid'in neredeyse sınırlarındayız. Bu sınırlarda diğer bow'lar yeteri kadar iyi çalışamıyor, yeteri kadar efektif olamıyor. Hatta özür diliyorum, şöyle söyleyeyim. Crossbow'lar aynı efektif hassasiyette çalışabiliyor. Ancak bow'lar bu seviyeye çıkamıyor. Bunu göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Eagle Eye'da gördüğünüz gibi atak yansımıyor, damage yansımıyor ve Cancel Field veriyor. Hala atak yapamıyor. Şöyle söyleyeyim, Eagle Eye'ın animasyon süresi diğer crossbow'lara göre yüksek bir seviyede. Şu an kullanmış olduğumuz sistemde bize hasar olarak yansıyamıyor. Ama gördüğümüz gibi Helenid'de bu hasarı görebiliyoruz. Devamında tekrar Eagle Eye'e geçtiğimizde hasar görülmüyor. Hatayı alıyoruz. Düz crossbow'a geçtiğimizde aynı şekilde damage verebiliyoruz. Yansımasını hissediyoruz. Crossbow da aynı şekilde, Horn Crossbow. Iron Bow'a geçtiğimizde tekrar damage yansımıyor. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Iron Bow veya Iron X Eagle Eye'dan daha hızlı bir şekilde atak yapabiliyor. Burada benim tecrübelerime dayanarak söyleyebileceğim tek bir şey var. Eagle Eye en yavaş bow. Tekrar gördüğünüz gibi Eagle Eye ile damage çıkartamadık. Helenid ile güzel bir şekilde damage alıyoruz. Iron Bow'u deneyelim. Iron Bow da kararsız tarafta yer alıyor. Crossbow bildiğiniz gibi. Eagle Eye gene bildiğiniz sersem çocuk. Horn Crossbow da kendisinden bekleneni veriyor. Hatta şu anda sekti. Bir tane sekmesi var.
Dikiş atar gibi. Nakış nakış. Horn crossbow veya düz crossbow hiç fark etmez. Helenid resmen dikiş atıyor arkadaşlar. Nakış gibi. Halı dokur gibi. Ama Helenid'de aynı heyecanı yaşayamıyoruz. Bunun farkını özellikle preslerin elini düşürmede göreceksiniz. BDW girdiğim bu 76 levellik karakterle birlikte presler ellerini kaldıramıyor. Yani kendilerine doğru gelen saniyede 24 atak var. 24 farklı damage var. Bunların %1 bloke etme ihtimali olsa bile heal'ı da 2 saniye attığını düşünürsek, tahminen tabii ki bunlar tahmin bilgiler, muhtemelen %99 o priest heal atamayacak. Helenid'in güzelliğine bakın arkadaşlar. Helenid kalkmadan damage çıkartabiliyor. Yani mermiyi namlunun ağzına vermeden damage'i karşıda hissediyorsunuz. Işık hızından daha hızlı. Ancak Eagle Eye'da böyle bir durum söz konusu değil. Eagle Eye bildiğiniz laf dinlemeyen, kendi başına hareket eden Charizard misali, sadece umarım önemli anlarda işe yarar diyebildiğim bir item olmaktan öteye gidemeyen sevgi dolu bir kelebeğimiz. Bu videomuzda kullanmış olduğumuz faremiz TT Esports'un bir önceki bölümde tanıtmış olduğum Iris modeli. Onunla birlikte bu çalışmaları gerçekleştirdik. Farenin gücünü son seviyesinde bu testi yaptık ve Helenid'in de ulaşabileceği son güçte bunları oluşturduk. Daha öncesinde almış olduğumuz tepkiler, bunun yanında ricalarla birlikte size böyle bir video çekme gereksinimi hissettim. Helenid'i diğer bow'lardan ayıran en önemli yanı üçlü ve beşli komboda hem fazla damage çıkartması Glacier damage'inden dolayı hem de hızı. Burada hızın ne seviyelerde olduğunu birlikte görmüş olduk arkadaşlar. 2 yıldan beri sadece Helenid kullanıyorum. Bunun da temel nedeni bu. Karşı taraf kolunu kaldırırken siz 3. skill atıyor olacaksınız. 3-5 kombosunda ise 3. skill dediğinizde rakip muhtemelen 16. damage'ini yemiş olacak. Size de tabii ki hilesin diyecek. Herkese iyi günler.